Merhaba çocuklar. Devran Koleji uzaktan eğitim derslerimize hoş geldiniz. Bugün sizlerle tartma konumuzu işleyeceğiz. Çocuklar, tüm nesnelerin ve varlıkların her birinin bir kütlesi vardır. Ve biz bunları tartarak ölçeriz. Kütle ölçü birimi kilogramdır. Kısaca kg ile gösterilir. Kilogramdan az olan birimler ise gram ile ifade edilir ve kısaca G harfi ile gösterilir. 1000 gram çocuklar, unutmamalıyız ki 1 kilogramla eşittir. O halde biz 1 kilogram gördüğümüzde 1000 gram, 1000 gram gördüğümüzde ise 1 kilogram olduğunu unutmamalıyız. 1000 gram, 500 gram ve 500 gram diye yarıya ayrılmış ve biz bunlara yarım kilo ve yarım kilo diyoruz. Eskiden çocuklar eşit kollu teraziler varmış ve bu ağırlıklarla aldığımız ürünler ölçülürmüş. Şimdi un, şeker, portakal gibi ürünleri kilogram ile, çocuklar biz manava gittiğimizde bana 1000 gram portakal verir misin yerine ne diyoruz? 1 kilo portakal verir misin diyoruz, öyle değil mi? O yüzden un, şeker, portakal gibi ürünler kilogram ile, kahve, karabiber, nane gibi ürünler ise gram ile alırız. Yani baktığımız zaman da karabiber portakaldan daha hafif. Yani hafif olanları gramla, biraz daha ağır olanları kilogramla, daha daha ağır olanları ise ton ile ölçeriz. Şimdi uygulama kısımlarından anlattığımda daha iyi aklınızda kalacak. Aşağıdaki görsellerden kütle birimi kilogram olanların altındaki kutucuğu sarıya, gram olanların altındaki kutucuğu ise kırmızıya boyayalım demiş. İlk resmimize bakıyoruz. İlk resmimizde ne var? Ekmek. Çocuklar, ekmekle 1 kilo portakalı gözümüzün önünde canlandıralım. Ekmek daha hafif kalır değil mi? O yüzden ekmek gram olarak ölçülür. Burada bir çocuk vermişler bize. Biz bu çocuğu, biz hatırlıyorsanız senenin başında çocuklar hepinizin kütlesini ölçmüştük ve kütlen kaç dediğimizde siz bize 18 kilo, 24 kilo gibi kilogramlı ifadeler kullanmıştınız. Kimse gramlı ifade kullanmamıştı. O halde biz de biliyoruz ki insanların kütleleri kilogram ile ölçülür. Şimdi gelelim karpuza. Karpuz, sizce karpuz mu daha ağırdır, ekmek mi? Karpuz daha ağırdır. Karpuzu da alırken yine kilogramla alırız. İşaretleyelim sarıya. Burada inek var. İnek fark ettiyseniz şu an bu resimlerdeki en ağırı. O yüzden onu da kilogramla ifade ederiz. Burada da bir kuşumuz var. Kuş Kilogram olan inek, karpuz ve çocuktan daha küçük ve ekmekle belki eşdeğer ağırlıkta olabilecek bir varlık, öyle değil mi çocuklar? O halde biz kuşu neyle ölçeriz? Hemen şuradan rengimizi alalım. Kırmızı ile, yani gram. Burada bize bir kasa elma vermiş. Eğer bize bir kasa değil de bir tane elma verseydi belki gram olabilirdi. Ama bir kasa verdiği için gayet ağır. O yüzden bunu da yine kilogram ile ölçeriz. Aşağıya geldik. Burada da yine bir kasa patlıcan var. Bu patlıcanlar yine bir kasa, fark ettiyseniz bayağı ağır. O yüzden bunu da yine kilogramla ölçeriz. Kahveye baktığımız zaman yine gram olan ekmek, kuş gibi böyle daha ufak ve hafif olan ürün. O yüzden kahve nedir çocuklar? Gramla ölçtüğümüz için kırmızıdır. Burada limon var. Eğer limonu da bize yine kasayla vermiş olsaydı biz kilogram derdik. Ama bir tane verdiği için bu da gramdır çocuklar. Kırmızıya boyuyoruz. Ataş vermiş bize. Bu da çok hafif. Zaten içlerinde en hafifi sanırım bu. Elma, yukarıda elmayı bize şurada fark ettiyseniz kasayla vermiş. Burada bir tane olarak vermiş. Bizim burada anlamamızı istediği şey aslında şu. Kasayla olduğunda daha ağır. O yüzden kilogramla, ama tek olduğunda daha hafif olduğu için gramla ölçülür çocuklar. Ve burada un var. Unu alırken kilogram olarak alırız. 1 kilo un alabilir miyiz deriz. O yüzden bu da kiloyla ölçülür çocuklar. Şimdi diğer sayfamıza geçelim. Çocuklar burada kütlesini masanın kütlesiyle karşılaştıracağız. Şurada verilen fil, ataş, kitap, zürafa, yüzük, koltuk gibi cisimlerin varlıkları ne yapacağız? Masanın kütlesiyle karşılaştıracağız. Bakalım şimdi. Bize burada fil vermiş. Sizce fil masadan daha ağır mıdır, hafif midir? Ağırdır değil mi? O zaman bizim burada adı olması gereken fildir. Yazalım biz buraya fil. Daha sonra ne geliyor çocuklar? Kitap. Kitap masadan daha hafif midir, ağır mıdır? Hafiftir. O zaman buraya kitap yazacağız çocuklar. Yüzük masadan daha hafif olduğu için yine buraya yazıyoruz. Fark ettiyseniz hafif ve ağır olarak adlandırıyoruz. İnek, şurada inek var çocuklar. İnek masadan daha ağır olduğu için buraya yazıyoruz. Kedi masadan daha hafif olduğu için buraya yazıyoruz.
Ağaç masadan daha ağırdır çocuklar, ağaç. O yüzden buraya yazıyoruz. Ataş masadan daha hafiftir. O yüzden buraya yazıyoruz. Zürafa demiş. Zürafa masadan daha ağırdır. O yüzden buraya yazalım. Koltuk masadan yine daha ağırdır. Elma masadan hafiftir. Gömlek masadan hafiftir. Kalem de yine masadan hafiftir çocuklar. Evet, daha ağır ve daha hafif olarak adlandırdık. O halde daha kütle ve gram olarak aklınıza takılan bir durumda daha hafif, daha ağır olarak canlandırabilirsiniz gözünüzün önünde. Verilen varlıkları kütlelerine göre ağırdan hafife doğru sıralayalım demiş çocuklar. Dikkat ediyorsanız ağırdan hafife doğru. Soruyu okuduktan sonra sizden istenenin şöyle biraz altını çizin. Muhakkak soruya geldiğinizde karıştırabilir ya da unutabilirsiniz. Ağırdan hafife. Şimdi buraya baktığımız zaman en ağırı hangisi çocuklar? Kabak değil mi? O zaman biz bunu buraya bir yazalım. O zaman kabak diğerlerinden büyük. Büyüktür işaretimizi de koydum. Karpuz da diğerlerinden büyük değil mi çocuklar? Baktığımız zaman boy olarak da büyük, ağırlık olarak da büyük. Böyle bak o da ya. Allah'ım ya. Bakalım. Şimdi karpuz. Karpuz da diğerlerinden büyük çocuklar. O halde karpuz da büyüktür. Böğürtlen geliyor. Böğürtlen elmadan daha küçük, kayısıdan da daha küçük. O yüzden burada en büyüğü, şu an bu üçlünün arasında en büyüğü elmadır. O yüzden elma da büyüktür kayısıdan, kayısı da büyüktür böğürtlenden. Şimdi aşağıya bakalım. Aşağıda da yine ağırdan hafife doğru yapacağız. Burada en ağırı hangisi çocuklar? Tabii ki ayı. Onu harfini yazalım buraya. P büyüktür. Daha sonra hangisi geliyor? Koyun. Daha sonra hangisi geliyor çocuklar? Koyun. O yüzden de koyunun harfini yazalım şuraya. M büyüktür. Koyun hangisinden daha büyük çocuklar? Tavuktan. O yüzden L harfi. L harfi de büyüktür. Civcivden N harfi. N harfi de büyüktür çocuklar. Arımızdan. Arının da harfi K harfi. Evet çocuklar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.